Tunceli dördüncü Komando Tugayı'ndan vatani görevini yerine getirirken geçirdiği kalp krizi sonucu şehit olan Aydınlı Komando Çavuş Berat Uzunova memleketi Aydın'ın Çine ilçesinde gözyaşları arasında toprağa verildi. Protokol üyeleri ve askeri erkanın yanı sıra Berat Uzunova'yı son yolculuğunda hemşerileri de yalnız bırakmadı. Cenazeye kucağında bebeği ile kadınlar, elinde oyuncak bebeği ile çocukların yanı sıra yediden yetmişe binlerce kişi katıldı. Berat Uzunova'nın naaşı memleketi Çine'de önce evine getirilip helallik alındıktan sonra kalabalığın toplandığı Çine Cumhuriyet Meydanı'na getirildi. Burada binlerce kişi tarafından şehit Berat Uzunova'nın naaşı Hükümet Meydanı'nda silah arkadaşları tarafından taşındı. Aydın Müftüsü Ömer Kocaoğul tarafından kaldırılan cenaze namazına Aydın Valisi Erol Ayyıldız, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Halil Şen, Kaymakam Özkan Demir, C H P Aydın Milletvekili Fatih Atay, Çine Belediye Başkanı Salih Dinçer, siyasiler ve protokol üyeleri katıldı.
Ağlamayacaktır buyuruyor. Böyle hakkınızı tekrar tekrar helal ediniz. Helal olsun. Allah hepinizden razı olsun.
Allahu Ekber.
Vali Erol Ayyıldız şehidin acılı annesi Tennur Uzunova ve babası Fikret Uzunova'ya başsağlığı dileyip baba Fikret Uzunova ile yan yana saf tuttu. Çine Cumhuriyet Meydanı'nda kılınan cenaze namazında helallik isteyen Aydın Müftüsü Ömer Kocaoğul, şehit cenazelerinde ıslık çalmak, alkış tutmak gibi bazı davranışların şehitleri incittiğini belirtti. Kılınan cenaze namazının ardından cenaze tekbirlerle taşındı. Cenazeye tören mangasındaki askerlerin yanı sıra Vali Erol Ayyıldız ve vatandaşlar da omuz verdi. Şehit Berat Uzunova törenin ardından Evciler Mahallesi'nde toprağa verildi.